Hoş geldin. Beni bulman ve bu meditasyonu yapacak olman tabii ki tesadüf değil. Senin bu meditasyondan en iyi, en yüce şekilde faydalanmana, şifalanmana ve arınmana niyet ediyorum. Bu meditasyonla birlikte üzerinde hissettiğin ağırlığı, sana ait olmayan ve hizmet etmeyen enerjileri temizleyebilir ve onlardan arınabilirsin. Zamandan ve mekandan bağımsız olarak yüklemeler içeren bu meditasyonu her ihtiyaç duyduğunda dinlemen ve yorumlara evet yazman yeterli. Sen huzurla meditasyonunu yaparken ben senin enerjini temizlemene yardımcı oluyorum. Şimdi derin bir nefes al ve hazırsan başlayalım. Rahat bir pozisyonda oturabilir ya da istersen uzanabilirsin. Gözlerini kapat ve derin bir nefes al lütfen. İzin ver bedenin gevşesin ve rahatlasın. Sanki üzerinde taşıdığın tüm yükleri bırakmışsın gibi bütün bedenin gevşesin. Şimdi rahatla. Sanki günlerdir uyumamışsın da o tatlı derin uykuya dalıyormuşsun gibi bedeninin rahatlamasına izin ver. Şimdi derin bir nefes al ve bulunduğun yerin rahatlığını hisset. Sanki senin için buluttan bir yatak hazırlamışlar. Sanki bir bulutun üstünde yavaş yavaş süzülüyormuşsun gibi bu rahatlamayı ve huzuru hisset. Güvendesin. Hatırla. Derin bir nefes al ve benden sonra tekrar et. Ben bu çalışma ile alanımda ve üzerimde bulunan tüm negatif enerjilerden, tüm negatif varlıklardan, tüm negatif duygu ve düşüncelerden arınmaya niyet ediyorum. Ve bu çalışma boyunca alanıma hiçbir negatif varlığı kabul etmiyorum. Şimdi derin bir nefes al. Bulutların üzerinde süzülmeye devam et. O süzülmeyi hisset. Derin bir nefes al ve bulutların seni yavaş yavaş süzülürcesine gezdirmesine izin ver.
Çok rahat, huzurlu ve güvendesin. Şimdi bulutun seni en güvende hissettiğin yere getirdi. Git oraya. Orası senin en güvende olduğun yer. Burası senin en huzurlu hissettiğin, en mutlu, en güvenli olduğun yer. Hisset kalbindeki huzuru ve güveni. Rahatla. Benden sonra tekrar et lütfen. Bedenimde, alanımda ve üzerimde bulunan haset, göz, nazar, büyü, ah, lanet, beddua ve bunlara ait tüm enerjilerin ve bana hizmet etmeyen tüm enerjilerin alanımdan Yaradan'ın ışığına göndermeye niyet ediyorum. Bunu tüm kalbinde hisset ve şimdi kendini karşında gör. Kendi bedeninden, alanından, tüm negatif enerjilerin, kara kara isler, dumanlar, bulutlar gibi üzerinden çıkışını izle. Ve serbest bırak, tamamen bitene kadar çıkmaya devam etsinler. Ve şimdi benden sonra tekrar et. Bedenimde, alanımda ve üzerimde bulunan tüm negatif varlıkların Yaradan'ın ışığına gönderilmesine ve ışığa dönüştürülmesine niyet ediyorum. Şimdi kendini yeniden karşında gör ve bedeninden, alanından tüm negatif enerjilerin, varlıkların yeniden çıkışına tanıklık et. Bedeninin herhangi bir yerinde daha farklı, daha değişik hisler oluşabilir. Her şey normal. Güvende ve teslimiyettesin, hatırla. Ve şimdi tekrar benden sonra tekrar et. Bedenimde, alanımda ve üzerimde bulunan tüm negatif enerjilerin, mutsuzluk, hüzün, acı, keder, yorgunluk, hastalık, ağrı, kaygı, endişe, öfke ve bana hizmet etmeyen, bana ait olmayan tüm negatif enerjilerin alanımdan Yaradan'ın ışığına gönderilmesine niyet ediyorum. Ve şimdi tekrar kendini karşında gör ve tüm kalan parçaların, negatifliklerin çıkışına tanıklık et.
Şimdi bedenindeki ve alanındaki tüm boş kalan yerlere Yaradan'ın koşulsuz sevgisinin, şefkatinin, mükemmel şifa enerjisinin yüklenmesini istersen tüm kalbinle evet diyebilirsin. Şimdi ellerini iki yanına aç ve avuç içlerin tavana baksın. Ve ben şimdi sana harika bir enerji transferi yapıyorum. Sanki benim elimin senin elinin üzerine kapandığını ve tamamen enerji transferinin avuç içlerinde başladığını hisset. Bu karıncalanma, uyuşma ya da ağırlık şeklinde olabilir. Hisset enerjiyi ve bembeyaz saf enerjinin kendi ellerinde, avuç içlerinde başlayarak bedenine, parmaklarına, kollarına, omuzlarına yayılmasına izin ver. Bütün bedenini bu saf, koşulsuz sevgi ve şefkat enerjisinin kaplamasına izin ver. Her yerine yayılsın. Her bölgende, her hücrende hisset bu enerjiyi. Ve sevgiyle yükseldiğini, tüm negatifliklerden arındığını hisset. Kalbin sevgi ve şefkat doldu, hisset bunu. Şimdi ışıktan bir yağmur başlıyor. Gör bu taneleri. Öyle parlak, öyle ışıl ışıl ki bu taneler. Sanki tatlı küçük pırıltılar kaplıyor bütün bedenini. Hisset ve buna izin ver. Işıl ışıl parlasın ve temizlensin tüm bedeninin arındığını hisset. Ve yağmurun ardından kendini yemyeşil bir bahçede buluyorsun. Öyle güzel, öyle parlak çimenler, rengarenk çiçekler var ki sanki burası cennet bahçesi gibi. Sanki bu bahçede bütün hayatını geçirebilirmişsin gibi hissediyorsun. Ve dolaş bu bahçede. Bahçenin tadını çıkar. Her attığın adımda tazelendiğini, içine, ruhuna kelebeklerin hafifliğinin dolduğunu hisset. Hisset havadaki çiçek kokusunu ve ayaklarının altındaki çimeni hisset.
Şimdi karşında kocaman beyaz bir kapı var. Bu kapıya doğru yaklaş. Birazdan bu kapı açılacak ve meditasyona başladığın noktaya geri döneceksin. 5, 4, 3 ve şimdi kapı yavaşça açılıyor. Bir dediğimde kapıdan geçecek ve kendini arınmış, rahatlamış, daha sağlıklı, daha mutlu ve daha enerjik hissederek gözlerini açacaksın. 3, 2 ve 1. Hazır hissettiğinde gözlerini açabilirsin. Ve şifa olsun. Evrende her şey dengedir, hatırla. Ve bu çalışmanın alma verme dengesi için kanalımı takip edip videomu beğenebilir ve neler hissettiğini yoruma yazabilirsin. Sevgiyle.